Merhabalar arkadaşlar. onuncu sınıflarda beslenme dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen videomuzu kitabınızdan takip ederek, önemli dediğim noktaların altını çizerek ve sonrasında defterimize özetleyerek takip edelim arkadaşlar lütfen. Okul öncesi çocuklarında beslenme diyoruz. Ee, okul öncesi arkadaşlar bir altı yaş arasıdır. Okul öncesi dönem pek çok alışkanlıkların kazanıldığı bir dönemdir. bir altı yaş arası çocukların beslenmesinde en önemli husus çocuğun iyi bir yemek yeme alışkanlığı kazanmış olmasıdır arkadaşlar. Eğer bu yaşlarda çocuk yetersiz ve dengesiz beslenirse hangi durumlar ortaya çıkar? Fiziksel gelişimin yanı sıra zeka gelişimi ve öğrenme yetenekleri de olumsuz etkilenecektir. Bu dönemde çocuğun büyüme ve gelişmesi mutlaka izlenmelidir. Çocuk üç dört ayda bir tartılıp boyunun ölçülmesi gerekir arkadaşlar. Bu noktaları çizelim. Bu dönemde peki enerji, e, besin öğeleri ihtiyacı nasıldır? Enerjiyle başlayacağız. Günlük enerji ihtiyacı seksen doksan kalori demiş arkadaşlar, kilogram üzerinden. Protein almalıdır. Daha çok yüzde elli hayvansal kaynaklı protein almalıdır. Nelerdir bunlar? İyi kaliteli protein dediğimiz et, süt, yumurta gibi hayvansal kaynaklı beslenmelidir diyoruz. Karbonhidrat yetişkinlere ve okul çocuklarına kıyasla okul öncesi çocukların beslenmesinde karbonhidrattan şeker günlük enerjinin çoğunu sağlamaktadır. Yağ, günlük enerjinin yüzde otuzunu yağlardan gelmesi sağlıklı bir beslenme olacaktır. Vitamin ve mineraller okul öncesi çocukların günlük besinleri üç ana öğünde verilmeli ve bu öğünlere meyve ve taze sebze, meyve ve taze meyve suları eklenmelidir diyoruz. Burada bir tablo var arkadaşlar. Bu tabloyu kitabımızdan inceleyebiliriz. Okul öncesi çocukların beslenme alışkanlıklarını maddeler halinde bakalım. Aile çocuğun yemek alışkanlıklarını geliştirmesinde en etken ortamdır. Anne ve baba, kardeşler onlar için en iyi birer modeldir arkadaşlar. Yemekler aile sofrasında yenilmeli ve yeme alışkanlığı kazandırılmalıdır. Anne ve babanın sevdiği yiyeceğe karşı aşırı istek oluşurken onların sevmediklerine karşı tepki geliştirebilir. O nedenle çocuğun yanında besin seçilmemelidir. Yiyeceklerin hazırlanmasında her besinin yararları anlatılmalı ve yiyecekler çocukla birlikte tüketilmeli, yararlarını anlatarak. Aile sofrası bir yandan dengeli beslenme modeli oluştururken bir yandan da ailenin bir araya geldiği mutlu bir ortam olmalıdır. Yemekler ayaküstü gelişigüzel geçiştirilmemelidir, zaman ayrılmalıdır diyoruz arkadaşlar. Okul öncesi çocukların günlük beslenme planı demiş. Menülerde yer alacak besinlerin içerdikleri besin öğeleri açısından birbirini tamamlaması gerekir. Öğünlerde tek bir yiyecek tüketimi bunu sağlamaz. Buna dikkat edilmeli.
Menüde yer alacak yiyecekler ve özellikleri. Günlük menüde temel besin maddeleri dediğimiz besin özellikle, özellikle bulunmalıdır. Çocuk bu besin maddelerinden enerji, protein, yağ, vitamin ve mineral ihtiyaçlarının tümünü karşılamalıdır diyoruz. Nedir peki bu besin grupları? Süt ve süt ürünleri, yani yoğurt, peynir gibi, et ve benzeri besinler, kuru baklagiller, yumurta, tahıllar, yani buğday, mısır, pirinç ve unları, taze sebze meyveler, şeker ve yağlar yardımcı grup olarak alabileceği besin grupları. Öğün sayısı, öğünlerin düzenli olması ve öğün atlanmaması çocukluk çağında kazandırılan bir beslenme alışkanlığı olmalıdır. Çocuğa yiyecekler küçük porsiyonlar şeklinde verilmelidir. Bitiremeyeceği durumlarda ısrar edilmemelidir. Şişmanlığa eğilimi olan çocuklar dışında çocuğun yiyeceği miktar isteğine bırakılmalıdır diyoruz. Günde üç ana öğün vardır. Sabah, öğle, akşam. Çocuğun öğünlerdeki beslenmesine göre ara öğünler yapılabilir. İşte sabah ile öğle arasında, öğle ile akşam arasında meyve, süt, ayran verilebilir. Okul öncesi dönemde sık görülen e, sağlık sorunlarımız, beslenme sorunlarımız var. Bunlar neler? Bu dönemde arkadaşlar iştahsızlık görülebilir. Yemek seçme görülebilir veya tam zıttı aşırı yemek yeme sık rastlanan sorunlar arasındadır diyoruz. Anne, annelere öneriler var arkadaşlar. Çocuklarının iştahsız olduğunu ve iyi beslenemediğini düşündüğünde yeterli beslenip beslenmediğini sadece büyüme gelişme izleyerek saptayabilir arkadaşlar. Belki de çocuk için yeterli olabilir. İştahsız çocuğa besinler ve yemekler farklı sunumlarla verilebilir. İştahsız çocukların anne ile birlikte yemek hazırlamaya katılması sağlanabilir. Belki iştahını arttıracaktır. Çocuğun ara sıra iştahsızlık yaşaması normaldir. Yemek seçen çocuğa istemediği farklı yemeklerle sunulabilir. Mesela yumurtayı sevmiyorsa yumurta menemende veya sebzeli yumurta şeklinde verilebilir. Aşırı yemek yiyen çocukların tabağına büyük porsiyonlar servis edilmemeli. Çocuğu için oyun oynarken ve televizyon seyrederken yiyecek verilmemeli arkadaşlar kesinlikle. Burada kalalım gençler. Özetlerinizi yazmayı unutmayın. İyi günler dilerim.